Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Seyran'ın hamile olduğunu öğrenecek mi? Pelin Serdar'dan kurtulacak mı? Kaya ile Suna ayrıldı mı? Halis Ağa Hatunç'la evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ferit Seyran'ın hamile olduğunu öğrendi ve ailesine söyledi. Pelin Serdar'dan kaçıp Ferit'e gelecek. Kaya ile Suna ayrılmayacak. Halis Ağa ve Hatunç e, hala evlenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.